Herkese merhaba. Solar Yusufçuk ışık zincirini inceleyelim hep birlikte. Şeffaf silikon bir malzemeden yapılmış. Hiçbir şekilde kırılmaz. Yağmurdan sudan etkilenmez bir malzeme. 5 metre 20 ledli bir ürün. Yusufçuğun boyu ise bakın 4,5 santim. Şimdi solar panelin üzerinde şeffaf silikon bir bant var. Bunu birçoğunuz görmeyebiliyor. Lütfen dikkat edelim ve bu bantı çıkartalım, yoksa ürünümüz çalışmaz. Arkasında on off modu var. Bakın, solar paneli kapattığınızda ürünün çalışıp çalışmadığını göreceksiniz. Animasyon modu var. Ürünümüz yanıp sönüyor. Sparkle dediğimiz bir parlama modu mevcut. Aynı zamanda tabii ki sabit de yanıyor istediğimiz zaman. Hangisini seçerseniz o şekilde çalışacaktır. Çok tatlı. Gün ışığı rengi. Solar Yusufçuk. Toprağa saplama aparatları mevcut. Size bu şekilde geliyor. Bakın şöyle kaydırmalı olarak monte edebilirsiniz ürüne. Gayet basit. Saplama aparatı da toprağa saplamak için ama bunu kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Yüksek bir ağaca monte edecekseniz sadece solar paneli bu şekilde de ağaç dalları arasına koyabilirsiniz.